Akşamları bir masayı bir sene beklediğimiz günler oldu burada. Bir akşam müşteri gelsin diye. Döner ne kadar ince kesilirse o kadar lezzetli olur. Lavaşımızı kendimiz yapıyoruz, tandırda yapıyoruz. Bu işte altın kural kaliteli et. 2012'de daha bir senelik olmuştuk. Bir gün bir telefon geldi. Mehmet Yeşil'in sekreteri aradı. Bir Aralık ayında, hiç unutmuyorum, Mehmet Bey geldiler. Çekim yapmaya başladık. Çıkış noktamız oradan başladı bizim zaten.
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.
Evet, şu anda ateş olarak kullandığımız kömürümüz gördüğünüz şekilde bu kömürümüz Endonezya'dan geliyor. Bu kömürün en büyük özelliği kesinlikle is ve duman bırakmıyor ve sadece ısı veriyor. Isı, yüksek ısı, kalorisi çok yüksek olduğu için bizim buraya takılan şişe, dönere takılan şişimize içine işleyerek ete farklı bir katkı daha sağlıyor. Lezzet sağlıyor. En büyük özelliği bu. Bunun tutuşması bile 1,5 saat falan sürüyor. Ama sönmesi 4-5 saat. Yani 4-5 saatte ancak yavaş yavaş daha sonra takviyeler yaparak devamlılığını sağlıyoruz. Eğer bu kapakları kapatmazsak döner karşısında çok çabuk yanabilir. Hemen bunu engelliyoruz ateşi ki mesela o anda durdu servis. Mutlaka bunu kapatmak zorundayız. Yoksa döner yanar ve özelliğini kaybeder. Şimdi ben bile şimdi yanmaya başladım yani döner gibi. <laughs> Ben Mehmet Altunbulak. 1955 Bayburt doğumluyum. Fakat İstanbul'a 2 yaşında gelmişim. İstanbul Maçka Teknik'ten mezunum. Daha sonra bir devlet memurluğu hayatım başladı 1974'te. Daha sonra ayrılmak zorunda kaldım. Fakat 90 yıllarında restorancılık piyasasına tesadüf eseri girdim. Amcamın 90'larda bir tavernası vardı. Daha yeni başlamıştı. Başlarken vefat etti. Ben de mecburiyetten tavernacı oldum. Fakat o arada da Beşiktaş'ın altyapısı hocaydım. Hem profesyonel bir hayatım da vardı benim. Futbol, tavernacılık bir 8 sene devam etti. İskender piyasasına girdim. O işi bırakıp İskenderci oldum. Esas dönercilik hikayem burada başlıyor. Bu sektöre İskenderci olarak girdim öncelikle. Sonra ben büyümek hedefledim. Fakat orada devlet memuru da yapıyorum. O arada 3 tane, 4 tane dükkanım, 12-13 ortağım oldu. Fakat memur olduğum için kontrol edemeyince bir çöküş dönemi başladı bende. Ve bir ara verdim bu sektöre. 2010'da tekrar bu sektöre dönmeye ihtiyaç duydum. Dedim ben bu yapamayacağım, bu tekrar dönmem gerekir. Tesadüf eseri Kuzguncuk'a bir sebeple buraya geldik. Bu saatten sonra bana huzur lazım. Ben burada keyifle bu işi yaparım düşüncesiyle ve 3 masayla bir dükkanla başladık. Tanınmaya başladık biz farkında olmadan, bilmeden. Akşamları bir masayı bir sene beklediğimiz günler oldu burada. Bir akşam müşteri gelsin diye. Fakat gündüz müşterimiz vardı ama akşam müşterisi pek olmazdı burada.
2012'de daha bir senelik olmuştuk. Bir gün bir telefon geldi. Mehmet Yeşil'in sekreteri aradı. Dedi damak çatlatan programından arıyoruz CNN'den. Programa katılmak ister misiniz dedik. Vallahi olabilir dedik. Yani buyurun gelin. Bir Aralık ayında hiç unutmuyorum. Soğuk bir günde bahçede bir çekim yapmaya başladık. Mehmet Bey geldiler. O çekimde bize tabii ne olacağını kestiremedik. Niçin çekiyorlar, neden çekiyorlar pek işin farkında değildik. Fakat bir gün baktık CNN'de İstanbul'da ilk dönerci arasına bizi almış. O anda isim yapmış dönerciyle beraber. Çıkış noktamız oradan başladı bizim zaten. Yıllarca İskendercilik yaptım. Fakat popüler olan dönerdi. Şimdi İskendercilik döneminde de biz de bir markaydık aslında. Bir ismimiz vardı bizim. Bu döner eti ön plana çıkartma düşüncemiz. Çünkü burası bir mahalle olduğu için dedik ki burada önce bir döner ön plana çıkartalım. İskender de yine mevcut menümüzde var. Onu da yavaş yavaş insanlara isteyene veririz. Ama öncelikle biz gelen müşteri şunu diyordu. Önce dönerimizi tadın, ondan sonra İskender alın diyordu. İstanbul'da bu işi çok yapan insan var. Ama önemli olan bu işi önemsemek, ciddiye almak ve tedarikçi olduğunuz insanlarla, ilişkiye giren insanlarla o hayvanın nereden geldiğini, nasıl yediğini, ırkı, cinsini, işte yediği yem rasyonuna kadar bunu takip etmek zorundasınız. Bugün etin marinasından tutun, etin seçimine kadar kemiksiz olarak gittiğimiz, tedarikçilere gittiğimiz zaman depolarına, oradaki eti özellikle ben seçerim. Çünkü bizim için önemli olan şeydir ette. Hayvanın ırkı, cinsi, aldığı yem rasyonu, ne şekilde, hangi ortamda bütünmüş. Çünkü hayvanın bulunduğu nokta çok önemli bizim için. Mesela yüksek bölge olması lazım. Ovada olmaması lazım. Çünkü yüksek bölgeyle ova arasındaki bir aroma farkı vardır. İşte yediği yem rasyonları, ırkı, cinsi bunlar bizim çok önemlidir. Biz bunları belirli noktalardan temin ediyoruz yıllardır. Mesela işte Balıkesir'in Kepsut bölgesi, Afyon'un Şuhut bölgesi. Bu bölgelere genelde çalışıyorum. Bunun yanında da kuzu döş kullanıyoruz biz. Bu da kıvırcık olması gerekiyor. Özellikle Balıkesir yöresinin kıvırcığı çok önemli bizim için. Trakya keşan var. Fakat bize daha çok, daha sağlıklı olan Balıkesir kıvırcığıdır. Kuzu döşü daha ince ve yağlıdır ve lezzetlidir. Çok çabuk eriyen, ete bambaşka bir aroma katan bir üründür. Zaten etin şişleri genelde %70'i et, yaprak, %30'u da %35'i yağlı yağsız durumuna göre %40'a 45'e kadar çıkabilir bu döş kısmı. Bu bir katkı sağlar dönere. Esas bütün püf noktası budur zaten bu işin. Dönerin marinasında genelde kullandığımız, biz süt kullanıyoruz. Bazıları yoğurt kullanır. İşte soğan, domates, bir de karabiber. Ama karabiberin özellikle ben Vietnam'dan getiriyorum. Direkt getirtiyorum oradan. O Vietnam'ın belli bir aromalı karabiberi var. Oradan gelir. O da artı çok, çok fazla kullanılmaz ama o da bir artı değerdir bizim için yani.
Lavaşımızı kendimiz yapıyoruz, tandırda yapıyoruz. Lavaşıyla sıcak sıcak servis ettiğimiz zaman farklı bir lezzet sunuyoruz. Çeri biberi diyoruz, domates biberi. Bunu özel Manisa'da, Turgutlu'da ektiriyoruz. Bir ağ biberimiz var. Bu Çanakkale Balıkesir'e ektirip, turşu hale getirip ikram olarak sunuyoruz ayrıca. Çünkü bu işte altın kural kaliteli et. Yani bu çok önemli bizim için. Yoksa hasbelkader herhangi bir alamayız. Bu şişe takamayız biz. Bir de bölge çok önemli. Özellikle Balıkesir bölgesinin ateşi gördüğü zaman et bembeyaz olur. Ama Anadolu'daki bir hayvan alırsınız, o hayvan lezzetlidir ama ateşi gördüğümüz simsiyah olur. Yürüyen hayvandır ve sert düşer. Bize besi hayvanı lazım. Kuzguncuk böyle yağmurlu havayı pek sevmiyor. Kapalı havayı sevmiyor. Güneşli hava olacak. Güneşli hava olduğu zaman burası cıvıl cıvıl oluyor. İnanılmaz kalabalık oluyor. Ve müşteri portföyümüz her kesimden. İstanbul'un ve İstanbul dışı Türkiye her taraftan insanlarımız geliyor. Fakat son zamanlarda 200 seneden beri acayip bir yabancı şeyi geliyor. Bunlar gelirken bir hasbet tesadüf gelmiyor. Yani diğer her taraftan insanlar buraya geliyor. Tabii tarihi kadar Kuzguncuk'un farklı bir ambiyansı, bir de lezzeti de kattık. Bunun yanında bizle beraber burada marka olan arkadaşlarımız var. Değerler oluşmaya başladı. Kafesiyle tutun, ne bileyim diğer ürünleriyle kalite ön plana çıkartan esnaf arkadaşlarımız var. Bu da Kuzguncuk'a katkı sağlıyor haliyle ve dışarıdan daha çok insan gelmesini sağlıyor. Kuzguncuk tanınmaya başladı tabii bu arada. İnsanlar bize geldikçe Kuzguncuk'u tanımaya başladı. Kuzguncuk tanındıkça burası trend olmaya başladı ve 10 senede artık son 3 senedir Kuzguncuk bir trend oldu. Artık turizm alanı içerisine girdi ve bizim hikayemiz böyle yavaş yavaş o yükseliş devam etti. 11.30'da döner hazır olur bizde. Ki o saate de müşteri geliyor artık, yani erken saatlerde. Evvelden 12'den aşağı 12'den pek olmazdı ama son zamanlarda erken müşteri gelmeye başladı. Genelde bunlar hep İstanbul dışından geldiği için ve yabancılar olduğu için erken döner yemek istiyorlar. İlk önce bir şaşırmıştık yani 11'de döner mi yenir diye. Ama böyle müşteri görmeye başladık burada. Biz 10'da kapanış yaparız. 10'a kadar döner devam eder. Hatta 9'da bitmişse döner tekrar şişe taktırırız. Ne kadar kaldığı önemli değil. 10'a kadar mutlaka döner bulunur dükkanımızda. Döner ne kadar ince kesilirse o kadar lezzetli olur. O kadar kaliteli olur. Döner özellikle porsiyon yemesi lazım. Sıcak lavaşla beraber çatalı lavaşları sardığınız zaman sardıp yerseniz o lezzet bambaşkadır. Piyasaya göre biz çok pahalı değiliz. Bu lezzeti karşılığında alabileceği bir ücret. Yani pahalı değil kesinlikle. Biz şimdi bu sektörde başlarken bende tavuk şiş de vardı, kebap da vardı. Fakat bir sene sonra bunların hepsini kaldırdım. Dedim ki ben bu işi yapacaksam tek kalem yapmam lazım. Bir gün böyle işte İtalya'da bir yere gittik. Köye çıktım.
Bir pizzacı 1753 yazıyor. Allah Allah. Merak ettik, girdik içeri. Rehbere dedim ki sorsaydım gerçek mi 1753? Evet dedi. 1753'ten beri pizza yapıyor. Tek pizza. O zaman dedim ki ben bu işi tek kalem yapacağım. Uzun vadeli yaşayabilmem için tek kalemle bu işi sürdürmem lazım. Ve bundan sonra dedim ben geldikten sonra tek kalem olarak devam ettim bu işi. Hepsini kaldırdım. Şişi, tavuğu, kebabı, hiçbir şey bırakmadım. Hatta kahvaltı bile veriyordum. Onu da kaldırdım. Tek kalemle bu işe devam etmeye başladım. Dünyanın ne tarafına gidersem kesinlikle Einstein diye karşıda o tepkiyi alıyorum. Hatta bir gün oğlum yanına gittim Dubai'ye. Telefon alacağız. Oğluma dedi ki, kız İngilizce soruyor. Bu dedi, kim dedi bu dedi, Einstein'a benziyor dedi. Oğlum da espri olsun, kuzeni dedi. Kız şaşırdı. <laughs> Yani bunu karşılaşıyorum ki burada da daha fazlası. Hatta şimdi ilk önce Derya Köroğlu'na çok benzetiliyordum. Hatta bir gün yine Derya Köroğlu bir hikayem var. Kapına duruyordum burada. Birisi geçti, abi hayırlı olsun falan filan dedi. Teşekkür ederim dedim. Tamam dedim. Beni benzettin Derya'ya. Dedi abi dedi, bıraktım dedi şey dedi sanatçılığı. Yok dedim ya, idareten burayı açtım ben dedim. <laughs> Burada idare ediyoruz dedim. <laughs>
Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.